Şansölye Merkel'in son fırsatı. Yarından itibaren Almanya'nın Avrupa Birliği dönem başkanlığı başlıyor. Şansölye Merkel'in Ekim 2021'de siyaseti terk edeceği göz önüne alınırsa, önümüzdeki 6 aylık dönemde Avrupa siyasetinde kalıcı bir iz bırakmak için önemli hamleler yapma arzusu taşıması kuvvetle muhtemel. Koronavirüs salgınını başta dayanışmayla karşılayamayan ve dağılma tartışmaları yaşayan Avrupa Birliği, Merkel'in kuzey ülkelerini güney ülkeleri için fon ayırmaya ikna etmesiyle kısmen toparlandı. Ancak masada çok sayıda kriz dosyası bulunuyor. Stratejik anlamda Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'le ilişkilerini nasıl bir düzleme oturtulacağı en büyük sorunu. Başkan Trump'ın Almanya'daki Amerikan askerlerini 25 bine düşürmesinin Berlin'in NATO'ya gerekli katkıyı yapmamasından duyduğu rahatsızlıkla ve cezalandırma isteğiyle doğrudan ilgili. Almanya'nın Kuzey Akım 2 projesine devam etmesini gündem yapan Trump, sadece birkaç gün önce sert eleştirilerini tekrarladı. Gaz için Rusya'ya milyar dolarlar ödeyen Almanya'yı NATO olarak Ruslardan biz mi koruyacağız? Amerika Birleşik Devletleri Almanya ilişkilerindeki gerginliğin anekdotları Trump'ın eski güvenlik danışmanı Bolton'ın kitabına da yansımıştı. Asker azaltması aslında Washington'ın Pasifik'te Çin'i sınırlandırmak için yaptığı bir kaydırma. Tüm dünyayı Çin'le yüzleşmeye çağıran Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Pompeo, Avrupalı müttefiklerine transatlantik uyanıştan söz ediyor. Çin'in Avrupa Birliği'nin bilimsel ve ekonomik bilgilerini çaldığını söyleyen Pompeo, Avrupa Birliği'ni Çin'e karşı hareket etmeye çağırıyor. Washington'ın bu baskı altında Avrupa Birliği Dış Politika Sorumlusu Josep Borrell'ın Çin'e karşı resmi bir ABD-AB diyalog masası kurulması teklifinde bulunması da dikkat çekici. Aslında Merkel, Çin politikası sebebiyle de eleştiri altında. Huawei gibi konularda Washington tarafından eleştirilen Merkel, içeride de Pekin'e yönelik denge politikasının bir sonuç vermediği şeklinde suçlanıyor. Merkel'in Avrupa Birliği'ni hızlıca Çin'e karşı konumlandırmaya çalışması beklenmemeli. Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'i sınırlandırma gündemini fırsat bilerek Pekin'in agresif ticari politikalarını dengelemeye devam edecektir. Kasım'daki başkanlık seçimine kadar Washington'la ilişkileri idare eden Merkel, Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya ile ilişkilerinde iddialı bir değişime yeltenmeyecektir. Fark oluşturabileceği bir alan ise Türkiye ile AB ilişkileri olabilir. Libya ve Doğu Akdeniz denkleminde hem Avrupa Birliği'nin hem de Almanya'nın çıkarlarını Ankara ile yeni bir sayfa açarak temin edebilir.
Bunun için Fransa ve Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik saldırgan tutumlarını terk etmesi gerekir. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Hafter'i destekleyerek Rusya'nın Libya'ya nüfuzunu güçlendirdiği aşikar. NATO'nun güvenliğini de tehlikeye atan bu yaklaşımı aşmak için Merkel'in hızla devreye girmesi yerinde olur. Avrupa Birliği kozunu kendince şantaj malzemesi yapma derdindeki Paris'in bu tavrı terk ederek Ankara ile masaya oturması daha rasyonel olacaktır. Başkan Erdoğan'la Yunan Başbakanı Mitsotakis'in geçtiğimiz pazar günü yaptığı telefon görüşmesi ikili ilişkilerdeki gerginliği düşürme açısından çok değerliydi. Atina'nın son aylardaki tansiyon yükselten savaş ihtimali açıklamaları kendisini zora sokuyordu. Doğu Akdeniz ve Libya konularının sıcaklığının Ankara ve Atina arasındaki diğer konuları tetiklemesi her iki başkentin de lehine değil. Aslında Türkiye ve Yunanistan arasındaki sorunların paranteze alınarak Türkiye ile AB arasındaki pozitif konulara odaklanılması tüm Avrupa başkentlerinin faydasına. Mülteciler Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve vize serbestliği ilk akla gelen alanlar. Önce Mitsotakis, sonra Macron üzerinde etki oluşturarak Merkel, AB ve Türkiye ilişkilerine olumlu bir hareketlilik getirebilir. Bu Doğu Akdeniz'i rahatlatacağı gibi Libya masasında da Berlin Konferansı çerçevesinde adım atılabilmesine katkı sunar. Avrupa Birliği'ni Libya'daki gelişmelere seyirci kalmaktan kurtarır. Merkel'in 6 aylık dönemde Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya ile ilişkilerde değil ama Türkiye ile ilişkide bir fark oluşturabilme şansı var. BURHANETTİN DURAN.